Suç teşkil edecek şekilde elinde dosyası olup belediye hakkında herhangi bir problem görüp eğer devletin cumhuriyet savcılarına, adli mekanizmalarına ihbarda bulunmuyorlarsa zaten suç işliyorlar onu söyleyenler. Toplum nezdinde de namussuz, şerefsiz konumuna düşer insanlar eğer iddialarını ispatlamazlarsa müfteri konumuna düşerler. Yani bu çok önemli bir hadise. Öyle insanların namusu, onuru, haysiyeti bir çırpıda öyle dillendirilip geçilecek. Biz çok onurlu insanlarız. Herkes kendisi bir aynaya baksın. Sonra bunların zamanı geldiği zaman konuşacağız inşallah. Ben şimdi bekliyorum. Hani benim hakkını yediğim insanların hesabını soracaklar vardı filan. Heyetler geliyordu, gidiyordu. Bizden hesap sorulacaktı filan. Ne oldu merak ediyorum doğrusu, bekliyorum. İşte geçmişte de yalan üzerine siyaset yapanlar siyasetin mezarlığına gömülüp gittiler. Bir takım yerlerde başarılı gibi böyle göz önüne gelseler de sonra ila nihaye bir gün onun hesabını hem insanlara hem Allah'a öderler hem de sokağa çıkamayacak hale gelirler. Biz alnımız açık, başımız dik, namusumuzla, şerefimizle, haysiyetimizle bu şehrin bütün vatandaşlarıyla, fakiriyle, zenginiyle, garibanıyla, varlıklısıyla, yatırım yapanıyla, yapmayanıyla, işçisiyle, memuruyla, kimi varsa biz herkesle kol kola omuz omuza çalışıyoruz. Biz siyasi ayrım yapmıyoruz. Biz menfaatlerimizi ön planlara getirerek insanlara iftiralar atmıyoruz. Ha, konuşacağım şeyler var mı bununla ilgili? Hem yargıda konuşacağım şeyler var, hem de millete karşı çıkıp konuşacağım şeyler var. Bir takım şeylerin tabii biz çıktığımız zaman dedikoducu öyle insanlar gibi çıkıp boş boş dedikodular yapmayız. Dosyalarla çıkarız. Herkes de, bütün hemşehrilerimiz de görür. İnsanlar gönlünü ferah tutsun. Eğer belediye hakkında kimin elinde yasal olmayan bir belge var da savcılıklara suç duyurusunda bulunuyorsa zaten kanunen suç işliyor ve namus suç işliyor vatandaş millet adına da demektir. Onun için herkesi edepli siyaset yapmaya, edepli duruş sergilemeye davet ediyorum. Biz edebimizle hareket ediyoruz. Halkımızın bize verdiği yetki neyse o çerçevede hareket ediyoruz. Biz bu şehire yatırım yapmak isteyen insanların ayağının altından paspasıyız diye defalarca söyledik bunu. Yine söylemeye devam ediyoruz. Onun için bu şehre yatırım yapacak kim varsa belediyemizin kapısı, gönlü herkese açık. Bizim ticaret erbabıyla da oranın üyeleriyle de herhangi bir sorunumuz yok. Biz hala onlarla görüşüyoruz, konuşmaya devam ediyoruz. Ancak orada kendisini ve yalanlarını gözden geçirmesi gereken kimler varsa onlar kendilerini bir gözden geçirsinler. Sonra onlara hakkımı helal etmem dediğimde sadece onunla kalmam. Yargıya intikal eder bu olay ve edecek de inşallah. Görüşeceğiz ileride.
Ben taraf olsaydım eğer, inip meydanda birebir oy istiyor olsaydım neticenin etkili olacağını düşünüyorum. Farklı olacağını düşünüyorum. Ama biz öyle bir tarafgirlik yapmadık. Bize sordular kim kazanır, filanca kazanır. Gittik biz, ziyaret ettik o arkadaşım. Benim meclis üyem. Ne diyecektim yani, ziyaret edip hayırlı olsun demeyecek miydim? Diğer taraftan randevu istedik, aradık. Beyefendi bize randevu vermedi. Ne yapmam lazımdı? Ne yapmam lazımdı yani? Yalvarmam mı gerekiyordu? Defalarca telefonuma çıkmadı. Onun için bu konuları büyütmek istemiyorum. Yalnız orada benim yasal gizli haklarım var bir takım. Onları saklı tutuyorum. Onların hesabını sorarken de birileri hesap verecekler inşallah.